Arkadaşlar, birinci katın ürünü sıktık, dinlenmeye aldık. Şimdi dinlenmeden sonra ürünün testini yapacağız. Gördüğünüz gibi vernik kalkan alanlar şu şekilde kendini belli ediyor zaten. Gördüğünüz gibi şöyle dokunduğumuzda alanlara şöyle bir açalım bir yerden. Görüyor musunuz? Verniği arabanın yüzeyine bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Tabi yapıştığı alanlarda bir plastikle yardımıyla çok rahat alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet, fazla da şeye uğraşmaya gerek yok. Şu şekilde en basiti gördüğünüz gibi ürünü yüzeyden alıp daha sonraki işleme geçiyorsunuz. İşleme geldiğimizde işlem çok farklı arkadaşlar. Burada birçok arkadaşımız tamamen direktmen pasta kullanıp üzerine seramik yapıyor. Bu profesyonellik değildir. Bu tamamen arabanın sadece birkaç ay bu verniğin üzerinde kalmasını sağlar. Ondan sonra yine sararır, eski haline dönüşür. Bundan dolayı daha farklı bir çalışma yöntemleri var. Daha profesyonel çalışma yöntemleri var. Bilen arkadaşlar yapıyordur. Bilmeyenler için söylüyorum. Biz bizimle çalışan arkadaşlara bunların eğitimini vereceğiz. Gördüğünüz gibi ürünümüz burada. Bugünden sonra da yani pazartesi itibaren satışlardayız. Ve bu akşam da ben size bombayı patlatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.